Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer 10 yıl önce 2013 yılında Hektaş'a yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay 500'er liralık cüzi alımlarla hissemizi almaya devam etmiş olsaydık, bugüne kadar bizlere Hektaş ne kadar kazandırdı, yatırımımızı kaça katlardı, bunları inceleyeceğiz beraber. Hektaş hissemizi incelerken Hektaş birkaç defa bedelli yapmış arkadaşlar. Yani bedelli sermaye artırımına gitmiş. Bu bedelli sermaye artırımlarını aldığınızı varsayarak hesaplayacağız arkadaşlar. Çünkü bazı bedelli oranları biraz yüksek çıkabiliyor. Onları artık elinizdeki hisseleri satarak ya da herhangi bir şekilde aldığınızı varsayarak hesap yapacağız arkadaşlar. Eğer isterseniz bu bedelleri almayıp rüçhan hakkınızı satarak da bu işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ama rüçhan hakkının sabit bir fiyat olmadığı için bu hesaplamalarda rüçhan hakkını hesaplayamıyoruz. Direkt aldığınızı varsayaraktan işlem yapmaya başlayacağız. İsterseniz başlayalım. Şimdi 2013 yılında 5000 TL ile her zamanki gibi başlayalım hissemizi hesaplamaya. 2013 yılında 5000 TL'ye hissemizin fiyatı 1 lira 85 kuruşmuş. Bu hisse fiyatları arkadaşlar her yılın ilk borsa iş gününün kapanış fiyatları. Oradan baz alarak toplu olarak hesaplıyoruz. Şimdi 1 lira 85 kuruştan 2700 adet gördüğünüz gibi lot alabiliyormuşuz. Ve verdiği yıllık temettü miktarına baktığımızda 0.179 kuruşluk bir temettü vermiş bizlere. 2700 lot içinde 480 lira temettü ödemesi yapmış. Bu aldığımız temettüyü tekrar hissemize 262 lot olarak geri yatırıyoruz ve bir senede 3000 lota ulaşmış oluyoruz. 2014 yılına geldiğimizde her ay 500 liradan 12 ayda şuraya her ay 500 TL yazalım. 12 ayda 6000 TL'lik bir birikimimizle tekrar hisse almaya devam ediyoruz. 2014 yılında Hektaş 1 lira 65 kuruşa gerilemiş ve 3600 adet lot alabiliyoruz. Bakın 20 kuruşluk bir düşüş bize 900 lot olarak geri geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Yıllık verdiği temettü miktarı 2014 yılında 0.157 kuruşluk bir temettü vermiş ve 1000 TL'lik 2 yılda temettü getirisi bizlere sağlamaya başladı hissemiz. 2015 yılına baktığımızda 2015 yılında 2 lira 59 kuruşa çıkıyor hisse fiyatımız ve aldığımız lot 3600 yerine artık 2300 oluyor. 0.204 kuruşluk bir temettü vermiş bizlere. Bununla da 1900 liralık temettü ödemesi veriyor. 2016 yılına baktığımızda hisse fiyatımız 2 lira 61 kuruş ve 2 lira 61 kuruşta 2299 adet lot alabiliyoruz. 2016 yılında verdiği temettü miktarı 0.231 kuruş arkadaşlar. Bununla da 3000 TL'lik bir temettü veriyor bizlere. 2017 yılına baktığımızda hissemizin fiyatı 3 lira 21 kuruşa çıkmış ve 1800 adet lot alabiliyoruz artık. 2017 yılında 0.323 kuruşluk bir temettü veriyor ve 5000 TL'lik temettüye ulaşıyoruz arkadaşlar. Bakın 5 yılda 17.000 lotumuz oldu ve 5000 TL'lik temettü almaya başladık. 2018 yılına geldiğimizde hissemizin fiyatı 6 lira 92 kuruşa çıkıyor. 2018 yılında Hektaş herhangi bir bedelli veya bedelsiz ya da temettü vermemiş arkadaşlar. 2019 yılına baktığımızda Hektaş 9 lira 05 kuruşa çıkıyor. Ve bununla da 663 adet lot alabiliyoruz. Ve 2019 yılında arkadaşlar 0.141 kuruşluk temettü ödemesi yapıyor. Bununla da 2600 TL'lik temettü getirisi bizlere sağlamış oluyor. Evet, şimdi 2019 yılında arkadaşlar Hektaş %200'lük bedelli artırım yapacağını yapmış. Bedelli oranımıza %200 yazıyorum. Bakın 37.938 TL bizden para istiyor arkadaşlar. Ve bu bedelliği yatırdığımızı varsayıyorum. 37.000 TL yatırdığımızda bizlere 37.000 lot daha veriyor. Bir senede 38.000 lot almış oluyoruz. Bedellinin mantığını arkadaşlar bir videomuzda ayrıntılı olarak bedelliği ele alacağım. Orada sizlere bedelli nasıl hesaplanır, bedelli neye göre verilir, hisse fiyatı nasıl hesaplanır bunları anlatacağım. 2020 yılına geldiğimizde hisse fiyatımız 8 lira 12 kuruş olmuş ve 739 adet lot alabiliyoruz. 2020 yılında biliyorsunuz pandemi olduğu için herhangi temettü ya da bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapmamış şirketimiz. 2021 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 19 lira 17 kuruşa çıktığını görüyoruz. İkiye katlamış ve aldığımız lot sayısı artık gördüğünüz gibi 313 tane lot alabiliyoruz arkadaşlar. 2021 yılında bizlere herhangi bir temettü vermemiş. İlk olarak %102'lik bir bedelsiz sermaye artırımı yapmış şirketimiz. Hemen yazalım. 102'lik. Bakın. %102'lik bir bedelsiz sermaye artırımı yapıyor. Daha sonra %175'lik bedelli sermaye artırımı yapıyor arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Önce %102'lik bedelsiz yapıyor ve bununla bize 59.000 lot gibi bir lot veriyor. Daha sonra %175'lik bir bedelli sermaye artırımına gidiyor. Bununla da 204.000 TL'lik bizden para istemiş oluyor arkadaşlar yani açıkçası. Bu 204.000 TL'yi de arkadaşlar gördüğünüz gibi yatırdığımızı varsayıyorum. Ve 204.000 tane daha lot veriyor bizlere. Bir senede 264.000 adet lot almış oluyoruz arkadaşlar. 2022 yılına geldiğimizde hissemizin fiyatı 15 lira 05 kuruş. 2022 yılında herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yapmamış arkadaşlar. Hissemizin şu anki fiyatı ise 23 lira 04 kuruş. Ve 23 lira 04 kuruştan gördüğünüz gibi arkadaşlar Hissemizin şu anki ederi 7 trilyon 427 bin TL olacaktı. Hissemize genel olarak baktığımızda 322 bin lotumuz olduğunu görüyoruz. 300 bin TL para yatırmışız. Bugüne kadar 14 bin TL'lik temettü getirisi almışız. Hissemizin şu anki ederi 7 trilyon 422 bin 427 bin TL olduğunu görüyoruz. Ve toplam kar oranımız %2461 arkadaşlar. Yani paramızı 25'e katlamış arkadaşlar. Hektaş 10 senede yatırdığımız parayı tam 25 katına çıkartmış yatırımımızı. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiğince bunları sizler için incelemeye çalışırım. Bu videomuzdan bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.